Let's go. Evet, havalimanının dışına varmış bulunmaktayız. Cidden mimarisi çok güzel bu binanın ya.
Evet arkadaşlar, bugün hep beraber uçağa binme testi yapıyoruz. Bakalım güzel mi gideceğiz? İşte bakacağız.
İspanya yolcuları hazır. Murat.
İspanya yolcusu kalmasın abi.
Vlogluyoruz. Let's go. Evet, İstanbul Havalimanı'ndayız. Ehe.
Oğlum gereksiz büyük ya.
Oğlum arka reaktörü var. Bana ne?
Bana ne?
Baksana. İki tane Türk hava yolları.
Her renk adam var.
Her renk adam var ha.
Oğlum çok büyük lan.
Oğlum çekim bilgisi falan yapıyor.
Vallahi çok.
Allah Allah.
Oğlum Emre
Buraya Gökçe.
Hı.
aç kamerayı.
Evet.
Bizim havalimanı havalimanı değilmiş ama ben onu öğrendim. Bu ne lan?
Ya bizim havalimanı buranın terminali kadar.
Terminal kadar da değil.
Ya terminal, ya terminali bizim havalimanından büyük.
Daha küçük.
Usta çok büyük, çok büyük. İlker.
Gelin abi.
Dur, benim yeni hareketim şöyle bak.
Bu gay, bu lezbiyen arkadaşlar.
Ya kes. Ha, bu mu?
Bu.
Sü.
Hadi bakayım.
Black Gang.
Koreli ile pazarlı.
Evet arkadaşlar, Yunus'a havalimanının pahalı olduğunu anlatmaya çalışıyoruz.
Kardeşim bak şöyle bir mantık var.
E adam pahalılıktan bahsetmiyor ki, Euro'dan bahsediyor.
Burada euro, orada euro. Bir fark yok.
Ama kardeş, arkadaşlar şu an uçaktayız ama ortam şöyle göstereyim size. İki kişilik bir koltuk. İki kişilik başka bir koltuk. Biz burada harem kurduk. Böyle uzanmışız, yayılmışız. Arkada da bu ikili harem. Aşırı eğlenceli. Havalimanı, havalimanında pek video çekemedim çünkü e, oralarda çok heyecan vardı ve stresten, koşturmacadan dolayı video alacak o aklıma gelmedi video almak. Birkaç kısmı sadece video alabildim.
Ya kardeşim şunu şu aynen ya. Allah Allah.
Kardeşim bize de çevirsen.
Kendine Müslümansın.
Milletin peşindeyiz.
Kanal benim kanalım.
Biz de misafiriz.
Milletin peşindeyiz.
Benim tadını çıkarıyorum. Timelapse çektim birkaç tane. Şu an kaç saattir yoldayız?
Ne bileyim bir saat olmuştu.
Yok yani genelde.
Kanka sabah dokuzda başladık. sekiz
Türk saatiyle sabah yediden beri yolculukla uğraşıyoruz. Şu anda baş ağrısı. Yani tamamen çöktüm. Hepimiz çöktük.
Yemin et.
Heyecan var mı?
Babama da diyeceğim benim oldu.
Olmaz olur mu ya? Bir gezelim.
Oğlum. Şu an kafa sallamıyorum. Başım var ya zonkluyor.
Bak sen gene sallarım ben.
Ben
<laughs> Elin ayağın.
Beyler.
Evet. Oğlum keşke şey yapsak öyle. Evet. Edit fikirleri.
Biz kaçta ineceğiz?
Biz kaçta ineceğiz? dokuz falan.
dokuz falan. Evet, uzun yolculuğumuz bitti. Sonunda vardık İspanya'ya. Evet, kahvaltı hazırlama kısmını direkt atlıyorum çünkü biraz acelemiz var. Bizi alacaklar.
Alacaklar.
Evet, kahvaltıcı.
Kaçıracaklar bizi.
Kaçıracaklar. Evet, burada bir yakışıklı. Yeter. Yeter. Evet. Evi akşama doğru çekerim. İkinci vlogta yer alır ev. Evet, burada da gurbetçiler.
Çekim yaptığını falan göster.
Onu şey geldiğimde yaparım da. O evi falan göstermeye geldiğimde hallederim.
Sana kalmış.
Evet, şimdi birazdan dışarı çıkacağız. Adamlar bizi alacak. Toplantı, kahvaltı. Ayıp olmasın diye çok fazla çıkarmamaya çalıştım telefonu ama çekebildiğim kadar sizlerleyim. Evet, tekrar maske taktık. Hiç alışık olmadığımız durum.
Hiç özlememişim.
Ay, şimdi nereye gidiyoruz? El Rebayar'a. Yolculuk.
Rival.
Rebayar. Evet, e, toplantılarımız bitti. Bir yığın şey konuştular. E, dolmuştayken anlatırım. Evet, şimdi benzin istasyonunda durduk. Biraz kahve içtik. Yağmurun dinmesini ve otobüsün gelmesini bekliyoruz. Evet, şimdi A V M'ye geldik. Bir etrafı tanıyoruz. Kendimize yeni kart aldık. Kartta yüz gigabayt internet.
Su, su.
Kartta yüz gigabayt internet. yüz elli gigabayt pardon.
yüz kırk.
Doesn't even matter.
Ee, internet bulmuyor.
İpisi.
Gayet rahatız. Şu anda etrafı geziyoruz. Buraya tekrar uğrar mıyız? Uğrarız. Ha bir de şimdi şey için. Bu staj yapacağımız yerde iş ayakkabısı lazım. İş ayakkabısı almaya gidiyoruz. O yüzden e, bu bir sıkıntılar doğabiliyor. Radyoda neşet altında Mercedes bedenim beden değil, yürüyen bir ceset.
Şimdi bir saniye. Ciddi bir konu.
Ha.
Kamerayı çevir. Kazıklandık.
yirmi beş euro. yirmi beş euro yetmiş beş cent mi diyeyim artık?
yirmi beş ayak. yirmi beş euro on sent.
Bir bilgisayar baktım bu arada. yedi yüz euroydu.
Asla kullanmayacağımız bir ayakkabı aldık.
Ama
<laughs>
Pardon, yirmi beş euro seksen beş sent.
çok para yani.
seksen beş cent.
Daha ucuz.
Poşetle birlikte seksen beş sent.
Daha
Burada da on kuruş.
Ee, evi kendimiz bulmaya çalışacağız ve büyük ihtimal kaybolacağız. <laughs>
Barcelona'dan merhaba.
Barcelona şey e, Sırbistan'dan merhaba arkadaşlar.
Po- Portekiz'den merhaba.
Şey, nereye gelmişiz?
Sır.
Ve ayrıca yani kulaklık bakacağım.
Sırbistan'a gelmişiz amına koyayım.
Ya Sırbistan'a Van'dan merhaba.
Bluetooth'lu kulaklık kesin alacağım. Çünkü çok ihtiyacım var.
Oğlum yeşil yanıyordu. Niye geçmediler bunlar? Ha şimdi yeşil yanıyormuş.
Kulaklık da yüksek ihtimalle Türkiye'ye göre alacağım.
Van'dan merhaba.
Ucuz geliyorsa tak direkt alırım.
Ali ha?
Gelmiyorsa Türkiye'ye dönerim. İstanbul'da.
Van'a gelmişiz. Aa, Van'a gelmişiz.
Sakın bir ayakkabıya yirmi beş euro vermeyin.
Ayakkabıya verin ama kullanmayacağınız ayakkabıya verin.
Yani kullanmayacağınız ayakkabıya kesinlikle vermeyin.
Bir saniye.
Şuradaki sığır.
Herkese teşekkür ederim.
Bence beyler kamu spotudur, Korelilerle gezmeyin sokakta anasını satayım.
Heh. <laughs>
Adam beni Koreli'ye benzetti bu arada ya.
Hele Türkçe bilenlerle hiç gezmeyin.
Adam beni Koreli'ye benzetti usta.
Eee hava soğuk. Burada bezler.
Evet, eee
Evet, bezmenler karşımızda. Let's go! Evet, Old Town'a gidiyoruz. Gece yolculuğu. Su. İspanya'ya gelmemizi sağlayan Can hocamız. Emre hocam el sallayın. Evet.
Sen kimle konuşuyorsun?
Hocam e, ben vlog çekiyorum hocam.
Ha, gerçekten.
Evet. YouTube'a paylaşacağım bunları.
Aa, çok iyi.
Döndüğüm zaman.
Merhabalar.
Hocam henüz yüksek abonem yok ama inşallah.
Tamam, harika olur.
Emel Hoca olmasa biz buraları rüyamızda zor görürdük.
Evet, ben rüyamda da görmüyorum.
Rüyamızda da görmezdik. Teşekkür ederiz hocam. Cansınız.
Ne demek?
Şu anda aşırı hoş bir sokaktan geçiyoruz. Gerçekten çok iyi.
Yok hocam.
Şu güzelliğe baksanıza ya.